Aldattığın dördüncü kadına dön bir bak. Milyoner oldu.
En güzel kızlar patron dinle. Sen ne dersen de olur.
Benim lider bak benim alfa. Kalabalık ailem benim tayfa. Ortam soğuk ve gökyüzü siyah hep. Yalnız gezme olma bana ziyafet. Benim
Müsait bir yerde inebilir miyim?
Şoför bey, rica etsem sağda bir yerlerde inebilir miyim? Çok değerli minibüs sürücüsü. Trafiği riske atmayacak en uygun olan yerde beni indirebilir misiniz? Kaptan bizi sağda tükür! Puh! Kaptan ineceğim, kaptan beni...
Ama yine karnım aç anne.
Nasıl aç olur aşkım?
Ya aç.
Nasıl aç acaba?
Ya aç işte.
Doymadın mı?
Ee, Patates doymadı, köfte doymadı, ayran doymadı.
Nasıl? Nasıl doyurmaz ya?
İşte.
İflas et hemen o aşk yutan ölümü göremem yeter. Romeo ve Juliet gibiydik ikimiz sevgilim. Nasıl?
Engel olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Karısının bir tanesi çat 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 çat. Kocasının bir tanesi çat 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 çat.
Vida loca, high as a kite, never sober. Python, hit him with a cobra. Free up my bro Casanova. Bad man persona, bad man alone.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Şaşırır her puş, dayar olur tikiler. Ben ayaklı gün gören yanımdaki etiler. Taktikler.
Yo my nine, my my nine. Bir diğer line olsa super line.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yolda özü trap boy. Dedim bir ay yok yine soran çok. Peros Blancos. Cep, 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 cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kapım lila. İster hep Özlüce'den bir villa. İstesin alamaz bile bir dal.
Bir melek var içimde, saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen. Şeytan var içimde, azgın bir biçimde, önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne.
Cercel olacak.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want. Call
أنهم لا لأنا كنا من أنهم لا لأنا كنا يقول أنهم لا لأنا كنا من أنهم لا يقول أنهم لا لأنا كنا من أنهم لا لأنا.